Bir sıkıntı yok. Peki.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı M Y K Daire Başkanı Adem Ceylan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'nun başlattığı çalışma hayatında milli seferberlik çalışmaları ile ilgili olarak hem vatandaşı hem de S G K çalışanlarını bilgilendirdi. S G K İl Müdürü Necmi Köroğlu ve İşkur İl Müdürü Ferhat Acar'la birlikte iş ve işlemleri için S G K'ya gelen vatandaşlarla tek tek ilgilenen Ceylan, işlemleri sırasında bir sıkıntı yaşayıp yaşamadıklarını sordu. Vatandaşlarsa kurumda ilgiden memnun olduklarını ve sıkıntı yaşamadıklarını söylediler.
Sıkıntı yaşıyor muyuz peki?
Burada herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Tıbbi cihaz ödemeleri veyahut da diğer e, ödemeleri.
Yok. Yok, herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Ne yaptın? Bir şey yap, faturanızı mı getirdiniz?
Faturam orada.
Çalışanlarla da sohbet eden Ceylan, iş ve işlemlerin nasıl yürütüldüğü hakkında bilgi alırken çalışma koşullarını yerinde görmek hem de üretilen hizmetlerin vatandaşa kısa sürede ulaşmasını temin için değerlendirme yapmak amacıyla ziyaret gerçekleştirdiğini, izlenimlerini bakana ileteceğini belirtti.
Talebiniz var mı?
Bir vatandaşla sohbeti sırasında Düzce'de genel olarak ne kadar istihdam sağlandığına dair değerlendirme yapmak için geldiğini söyleyen Ceylan, bir sıkıntı var mı sorusuna vatandaştan ilgi çok süper cevabını aldı.
Hızlı bir şekilde hareket ediyoruz.
Bir şekilde hareket ediyoruz.
Evet.
Ee, bizi Sayın Bakanımız gönderdi.
Evet. Hiçbir sıkıntı yok. Sağ olsun arkadaşlar yani.
Evet. Peki. Sayın Bakanımızın selamları var.
Aleykümselam.
Ee, hem arkadaşlarımıza hem sizlere.
Sağ olun efendim.
Bir sıkıntınız olursa da.
Hamdolsun. Öyle bir sorunumuz yok.
Peki. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.